Lezzet Dünyası kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle yapılışıyla çok pratik, çok lezzetli ıspanaklı kırma börek tarifimi paylaştım sevgili arkadaşlarım. Ayrıca tek tek hamur açmanıza gerek yok. Hazır böreklik yufkadan çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz bir börek tarifi. Ben de ilk kez denedim, çok beğendim ve sizinle paylaşmak istedim. Dilerseniz bir an önce tarifimizin yapılışına geçelim. Bakalım beğenecek misiniz? İyi seyirler diliyorum. İlk önce tarifimin birinci sosunu hazırlayarak başladım. Şöyle küçük bir kasenin içerisine yarım su bardağı sıvı yağ ve yarım çay bardağı suyu ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Birinci sosumuzu yufkaların arasına sürmek için kullanacağız. E, mutlaka yufkaların şeklini verirken böyle karıştırmamız gerekiyor. Daha sonra sosumu bir kenara alıyorum. Şimdi yüzeyi için sos hazırlıyorum. Bu tarifimde iki adet yumurta kullandım ama yumurtanın sarılarını e, böreğimin yüzeyine sürmek için ayıracağım. Dilerseniz hepsini e, sosa da ilave edebilirsiniz. Ama daha sonrasından yüzeyine sürür, sürerseniz görüntüsü bence daha güzel oluyor. Şöyle yumurta beyazını bir kasemin içerisine alıyorum. Üzerine bir su bardağı yoğurt ilave ediyorum. Yoğurt mümkün olduğu kadar sulu olmasın. Ve şöyle yine e, yarım su bardağı sıvı yağını ilave ediyorum. Bir çay kaşığı karbonat ve bir çay kaşığı tuzu da ilave ettikten sonra güzelce karıştırıyorum. Malzemeleri bir çırpma teliyle güzelce karıştıralım. Özellikle yoğurt topak topak kalmaması için şöyle kısa bir süre karıştırıyorum. Öncesinden ben bir bağ ıspanakları yıkadım, küçük küçük doğradım. İçerisine ben şöyle yüz gram kadar beyaz peynir kullandım ama sevmiyorsanız kullanmamayı da bilirsiniz. Şöyle bir adet küçük boy soğan doğradım. Soğan çok lezzet veriyor bu tarife, bu gibi tariflere. Eğer seviyorsanız iki üç tane daha ilave edebilirsiniz. Ve baharatları da ilave ettikten sonra şöyle karıştırıyorum. Ben baharat olarak birer tatlı kaşığı toz biber, karabiber, pul biber kullandım ama baharatları damak zevkinize göre farklı baharatlar kullanabilirsiniz. Azaltabilir veya çoğaltabilirsiniz. Evet, son olarak şöyle tepsimi de yağladıktan sonra böreğimi hazırlamaya geçeceğim. Çok az bir sıvı yağ ile şöyle tepsimi güzelce yağladım. İsterseniz e, tepsinin içerisine yağlı kağıt da kullanabilirsiniz. Bu tarifimde dört adet böreklik yufka kullandım sevgili arkadaşlarım. Şöyle yufkalarımı alıyorum.
Çok az bir malzemeyle çok pratik bir şekilde bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Hani olur ya ani gelen misafirlerinize veya canınız ıspanak böreği çektiği zaman veya e, hamur açmasını bilmeyen arkadaşlarım çok pratik bir şekilde bu tarifi deneyebilir. Özellikle ne bileyim e, küçük çocukları olanlar, yani hamur işi yapmakta zorlananlar veya çalışan arkadaşlarım, bu tarif tam da size göre. Evet, şöyle birinci hazırlamış olduğum sosumu tekrardan karıştırdım. E, aşağı yukarı böyle üç yemek kaşığı kadar kullandım. Yani dört tane yufkaya e, tam olacak şekilde ayarlayın. Çok böyle yağlı, yani sosunu çok fazla sürmenize gerek yok. Sadece fırça her tarafına değmesi yeterli. Daha sonra hazırlamış olduğum iç ıspanaklı iç harcını şöyle yufkamın yarısına gelecek şekilde böyle eşit bir şekilde yayıyorum. Ispanaklı iç harcını dört yufkamıza kullanacağız sevgili arkadaşlarım. Ona göre ayarlayabilirsiniz. Evet, yufkanın yarısına kadar şöyle ıspanakları yerleştirdikten sonra diğer yarısını üzerine kapattım. Ve bakın sevgili arkadaşlarım, şöyle elimle çok böyle hamurları üst üste gelmeyecek şekilde şöyle elimle hamurları birleştiriyorum. Tam da bu şekli vermemiz gerekiyor. Şöyle şekli de güzel olsun. E, kenarlarının boş gelen yerlerini ben keseceğim. Ama diğer e, hazırlamış olduğum diğer yufkanın içerisine yerleştireceğim. Yani kesinlikle hiçbir malzememizi israf etmiyoruz. Burada böreğinizi istediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Ben aşağı yukarı böyle üç parmak genişliğinde kestim. Tabii bu tarifi çok farklı şekillerde de yapabilirsiniz. Yani nasıl kolayınıza geliyorsa. Daha sonra fırın tepsimin içerisine yerleştiriyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. İkinci, üçüncü ve dördüncü yufkama da aynı şekli veriyorum ve tam e, dört yufka bir tepsiye tam yetti sevgili arkadaşlarım. Ben orta boy bir fırın tepsisi kullandım. Evet sevgili arkadaşlarım, siz videomu izlerken benim de sizden küçücük bir ricam olacak. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Kanalımın büyümesi ve güzel bir yerlere gelmesi için sizin desteğinize çok ihtiyacım var ve ben gerçekten destekleriniz sayesinde kanalımın çok güzel yerlere geleceğine gönülden inanıyorum. Tariflerimi denerseniz olumlu veya olumsuz düşüncelerinizi, fikirlerinizi benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Ayrıca e, yorumlarınız benim için çok kıymetli. Küçük bir yorum, küçük bir emoji, hatta küçücük bir nokta da olsa gerçekten çok değer veriyorum ve bu şekilde bana destek olduğunuzu biliyorum.
Tariflerimi, videolarımı sevdiğiniz kişilerle paylaşarak da bana destek olabilirsiniz. Ben gerçekten sizin destekleriniz sayesinde kanalımın çok güzel yerlere geleceğine gönülden inanıyorum ve hepinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Evet, ikinci yufkamı da aynı şekli verdim sevgili arkadaşlarım. Bakın elimle şöyle birleştirdikten sonra yine aynı büyüklükte keseceğim. Dediğim gibi diğer iki yufkalarımı da aynı şekli vereceğim. Gerçekten görmüş olduğunuz gibi çok pratik bir tarif. Evet, bu şekilde fırın tepsime yerleştiriyorum. Yani yuvarlak fırın tepsisi olması da şart değil. Evet, diğer yufkalarımı da aynı şekli verdikten sonra şöyle elimle bir düzenliyorum. Böyle görüntüsü de çok önemli benim için. Ve bir tanesini tam ortasına yerleştirdim. Daha sonra hazırlamış olduğum yoğurtlu sosu şöyle üzerine önce böyle kaşıkla sürüyorum. E, mümkün olduğu kadar ara katlarına da girmesini istiyorum. İsterseniz sosunuzu biraz azaltabilirsiniz. Sos biraz oldukça fazla oldu. Yani bence tam ideal ama e, tabii ki damak zevkinize göre malzemelerde ufak tefek değişiklikler yapabilirsiniz. Son olarak ayırmış olduğum yumurta, e, yumurta sarısını da yüzeyine süreceğim. Videomun başında da söylemiştim sevgili arkadaşlarım. Dilerseniz bu yoğurtlu sosun içerisine de yumurta sarınızı ilave edip aynı karışımda sürebilirdiniz. Ama bence bu şekilde görüntüsü daha güzel oldu. Ben üzerini herhangi bir çörek otu, haşhaş veya susam ile süslemeye gerek duymadım. Zaten çok e, görüntüsü çok güzel bir tarif. Ve böreğimi önceden ısıtmış olduğum yüz doksan derecelik fırında ben yirmi beş dakika kadar pişirdim sevgili arkadaşlarım. Pişme süresi fırından fırına değişebilir. Mutlaka bu sürede kontrollü olalım. Bakın şöyle görmüş olduğunuz gibi altı üstü güzelce kızarana kadar pişirelim. Şöyle ilk sıcağı gittikten sonra ben dilimliyorum ve iç dokusunu, iç kıvamını da sizinle daha yakından paylaşmak istiyorum. Gerçekten denenmeye değer bir tarif sevgili arkadaşlarım. Dediğim gibi denerseniz olumlu veya olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. Çok sıcak olduğu için ben ancak bu şekilde kıvamını gösterebildim sizlere. Evet sevgili arkadaşlarım, bugünlük de benden bu kadar. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Allah'a emanet olun.